Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Pelin bak, kameraya bak. Arkadaşlar burası Hello Kitty dolu elimde.
Böyle kapa. Kapa kapa.
Görünüyor.
Kapa kapa kapa.
Pelin'i kapatıyoruz arkadaşlar.
Ben yokum.
<laughs> Şimdi bunlardan ger yani ger gerçekten gerçekten e, demin açtık bir şeyler.
Aha. Gerçekten.
Pelin'e bu çıktı. Aslında bana çok güzel bir şey çıkmıştı. Bu çıkmıştı fakat bundan şu an elimizde var diye cezayı ben almıştım. Çünkü iki tane bundan olmuş oldu.
Umarım şimdi cezayı da ben alırım.
Ve kutusundaki kutusundaki ile beraber üç tane özel gold'umuz var arkadaşlar.
Bir şunu deneyeyim yani. Ana.
Çünkü koliyle aldım. Şimdi Pelin'cim, bir de dalgıç vardı. Aynı zamanda evde de var birkaç tane, çok güzel değil mi? Biz beş paket almıştık zaten. Şimdi ben kolisini aldım. Şimdi Pelin önümüzde dolu bak böyle bir sürü, şimdi şöyle gösteriyorum. Hacı Yatmazlar var. Kim, kim en güzelini çıkarırsa, kötüsünü çıkaran ekşi, ekşi, hayır niye benimkini sen seçiyorsun?
Sen bunu, ben bunu.
Ekşi yüzü yiyecek. İkidir ben yiyorum arkadaşlar. Ben çiğniyorum. Bu kez Pelin'e denk getirmek istiyorum.
Ama bak ben şu yeşili çok merak ediyorum.
Eğer bunlardan, eğer bunlardan aynı çıkaran olursa zaten direkt elenmiş olacak. İyi kötü hiç düşünmeden. Ama e, bunlardan aynısı çıkmazsa ne olacak? Ne alacak? Ben sen seçtin mi? Aynısı çıkmazsa oradan şey yapacağız.
Ben seçtim.
Sen açık seçtin bu kez. Bu kez ben koyu seçmek istiyorum. Ben de bunu seçtim arkadaşlar.
Toz.
A S M R.
Toz.
<laughs> Bence delirdik. Biz bu arada gerçekten hava çok sıcak arkadaşlar.
Hadi. Bu kez sen aç.
Ay bu kez önce ben açıyormuşum arkadaşlar.
Çünkü daha demin önce ben aç.
Şimdi önce ben açıyormuşum. Biz bu arada hakikaten... Tamam neyse. Hadi ben açıyorum. Ben açmasam bak burada asma yeri yapmışlar. Böyle assam olmaz mı?
Aç.
Tamam açıyorum. Ta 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 tam. Şekerisi.
Ver şekerisini.
Şeker, şeker, şeker.
Yiyeceğim.
Şimdi sıra buraya geldi. Ay aynı çıkmasın. Aynı çık.
Ben vallahi yiyorum.
<gasps> Bakma, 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 bakma. Çok güzel.
Şekerisini yiyorum. Şekerisini yiyorum.
Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey çıktı. Ve bu bizde yoktu. Bunun ismine bakmak istiyorum.
Ne bunun adı? Arkadaşlar Circus. Circus mu? Cirkus. Cirsus. Circus. <laughs> Arkadaşlar bakınız. Şu çıktı. Evet, bu yoktu bizde ve güzel. Beğendim ben bunu. Değil mi Pelin, güzel? Şöyle. Aa, palyaço gibi. Şapkası falan bakınız böyle. Şöyle ve ben bunu çok beğendim. Ve bunlarla aynı çıkmadı. Pelin.
Kesin ben yiyeceğim ya.
Pelin sıra sende. Benimki güzel. A S M R. A S M R.
Al.
Bir dakika.
Al şekeri ye.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Kameranın içine giriyorum.
<laughs> Al şekerisini ye. Ben açmıştım.
Ver yiyeyim. Ekşi yüzü ben yemek istemiyorum. Hep, hep bana geliyor.
Bence bu kez ben yiyeceğim ama.
Hmm, neyse arkadaşlar ya.
Tüm paketi yırttım.
Yüzü düştüğüne göre var bir şeyler. E, yani hep ben mi yiyeceğim ekşi yüzü?
Evet. Lemon. Limon.
Ay çok güzel.
Seninki daha güzel. Şuna bak.
Bir dakika, Pelin'e limon çıktı. Versene. Çok güzel arkadaşlar, Pelin'e limon çıktı. Çok çok güzel. Bu benim aslında sevdiğim bir figürdü.
Şaka mı yapıyorsun?
Ne yalan söyleyeceğim. Ama ikisini kıyaslarsak benimki daha güzel bence. O yüzden Pelin. Ya çok güzel oldu figürlerimiz arkadaşlar.
Seç.
Bakın evde bu da yoktu, bu da yoktu. Bu da yoktu. Bunlar yoktu. İki tane oldu. Bir tane de kutunun üstünde var. Üç tane. Bundan vardı. İki tane. Pelin'cim ben kesinlikle onu vermeyeceğim. Bunu vereceğim.
Ya anne o daha ekşi.
Bu ciddi ciddi ekşi.
Yeşil daha ekşi. Anne şu üstündeki şeylere baksana.
Tamam peki. Peki Pelin bunu yapacak. Şu an Pelin cezalı arkadaşlar. Çünkü en güzeli benimki çıktı.
Bakalım senin dediğin kadar mıymış?
La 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 la. Şu unicornları da koyayım ya.
Sen bunları nasıl açıyorsun?
Bilmem artık. Arkadaşlar yorumlara yazınız. Eğer unicornlardan istiyorsanız böyle koliyle alacağım. Şu şekilde.
Hemen yeşil yeşil yiyorum.
Ya, bilmem. Ben ikidir yiyorum. Tipe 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 tipe. Tipe bak. Ne oldu? Ne oldu?
Daha ekşi değil.
Deyim bilmiyor. Ağzımın içi yara oldu yani resmen sarıdan. O kadar ekşiydi. Sonra gidiyor.
Sen iki kere üst üste yedin.
Hı hı. Sonra gidiyor. Ama bayağı bir şey. İlkin çok kötü bir şey veriyor.
Ne oldu? Tamam, çıkarabilirsin istiyorsan.
Çiğneyelim.
Çıkarabilirsin istiyorsan. Arkadaşlar dediğim gibi bunlardan eğer unicornlardan yani My Little Pony'lerden hacıyatmaz almamızı açmamızı istiyorsanız yorumlara yazınız. Eğer e, bunlara beğeni gelirse, beğenirseniz, açmamızı isterseniz kolyeyle alacağım böyle bu şekilde kutusuyla. Hello Kitty'lerden aldım. Hello Kitty'ler bu seri. Hello Kitty and Friends serisi, meyve serisi, hepsini alıyorum. E, bunlardan emin değilim. Yani siz beğenirseniz, eğer isterseniz alacağız. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kardeş, ne oldu? Ne oldu kardeş, ne oldu?
Bir tane daha mı?
Ay yeter, ben artık benim buralar bakın ter akıyor.
Anne şu anda hiçbir şeyim yok.
Şu an yani gerçekten
Uydurmaz mısın?
nasıl uydurmacı? Pelin ciddi ciddi ben ter içindeyim ve gerçekten çok sıcak.
Dokun. Dokun.
Sürekli siliyorum, farkında mısın? Buraların terden dolayı.
Bak terlemiyor.
Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Saçımız başımız yapış yapış oldu.
Anne. Anne beni şunlarla kapa.
Lütfen. Hı?
Kapa beni şunlarla.
Bunlarla kapatayım. Bunlarla kapatmamı istedim.
Hmm.
Doldu mu? Hı? Doldu mu? Pelin.
Ha?
Doldu mu?
yedi dakika.
Evet. Arkadaşlar bakınız Pelin kafasına her tarafına
Ağzım. Ağzım.
dolduruyoruz. Madem, madem Pelin çok seviyorsun sen bunları.
Ağzım.
Al sana. Al.
Ağzım ağzım.
Ağzın. Ağzını nasıl yapacağım Pelin'cim?
<laughs>
Al sana. Al sana. Al sana. Arkadaşlar elimizde daha açılmamış çok var. Al sana. Aa! Al sana.
Fotoğraf.
Al sana. Al sana.
Fotoğraf.
Evet arkadaşlar, bence bu ekran fotosu olarak güzel olacaktır. <laughs>
<laughs>
Delirdik iyice arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten ben bir tane bir tane daha alamay açamayacağım.
Doldu.
Gerçekten hoşça kalın diyelim bence.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Bu kez ben ışınlıyorum.
Işınlan.